Merhaba arkadaşlar, videomu izlemeden önce kanalıma abone olmayı ve bildirimleri açmayı unutmayınız. Videom hakkında yorum köşesinde yorumlarınızı ve beğenilerinizi bekliyorum. İyi seyirler. Wout Weghorst Beşiktaş için İstanbul'da. Beşiktaş yeni sezon öncesinde forvetini önemli bir isimle güçlendirdi. Siyah beyazların transferi için anlaşma sağladığı Hollandalı golcü Wout Weghorst İstanbul'a indi. Beşiktaş'ın transferi için Burnley'e kiralama bedeli ödemeyeceği yirmi dokuz yaşındaki golcü, sağlık kontrollerinin tamamlanmasının ardından resmi sözleşmesinin altına imza atacak. Siyah beyazlar Weghorst'a iki nokta yedi milyon euro yıllık ücret verecek. Öte yandan havalimanından basın mensuplarına kısa bir açıklama yapan Weghorst, uzun süre aldı ama burada olmak gerçekten güzel dedi. Hollandalı futbolcu kendisini bekleyen siyah beyazlı taraftarlara üçlü çektirdikten sonra havalimanından ayrıldı. Weghorst resmi imzayı atar atmaz Beşiktaş'ın kampına katılacak. Emrecan Uzunhan Beşiktaş'a transfer oluyor. Beşiktaş, İstanbulspor'un genç savunma oyuncusu Emrecan Uzunhan'ın transferini bitirdi. T R T Spor'un haberine göre siyah beyazların bir süredir istediği yirmi bir yaşındaki oyuncunun kulübü İstanbulspor'la iki milyon euro karşılık sonrası pay, satıştan pay vermek üzere anlaşmaya vardığı kaydedildi. Emrecan Uzunhan geçen sezon İstanbulspor formasıyla Türkiye T F F birinci Lig'de yirmi beş maçta bin yedi yüz otuz bir dakika süre aldı ve bir golle bir asistle takımına katkı sağladı. Beşiktaş Muleka için anlaştı. Beşiktaş hücum hattını Jackson Muleka ile güçlendirmeye hazırlanıyor. A-Spor'un haberine göre siyah beyazlar adı uzun süredir gündemde yer alan genç futbolcu için Standard Liège ile anlaşmaya vardı. Beşiktaş bu transfer için Belçika ekibine üç buçuk milyon euronun biraz altında bir bonservis bedeli ödeyecek. Siyah beyazlar Kongolu oyuncuya ise ilk yıl dokuz yüz bin euro yıllık ücret ödeyecek. Golcü futbolcunun maaşı sezonlar geçtikçe artacak. Jackson Muleka ayrıca Beşiktaş ile beş yıllık resmi sözleşmenin altına imza atacak. yirmi iki yaşındaki futbolcunun Beşiktaş'a transferinin önümüzdeki günlerde resmiyet kazanması bekleniyor.